Evet arkadaşlar, merhabalar. Sizinle bugün bu başlangıç eklenen yeni detay videosu yapacağım. Bu fotoğraf gördüğünüz gibi. Evet, detay videosuna başlayalım. İlk başta Colette elinde Spike tutuyor. Ve bunu YouTube'da da söylüyor. Colette Spike aşık olabilirler. Ee, burada Hayra Names var. Sonra burada T V kırılmış. Bu yeni gelen haritada T V var. Çalışan, çalışırken gösteriyor. Sonra burada e, yeni Sandy kostümü var. Kafasında Leon. Tişörtünde e, yeni logo var. Brawl Stars'ın logosu. Sonra şurada elinin olduğu yerde, şurada şöyle elinin olduğu yerde e, nasıl diyeyim, Piper'ın atladığı zaman bombaları bırakıyor. O var. Bu tarafta var. Bir de bu tarafta var. Sonra hmm, şurada şöyle e, Spike tarası var. Kost maskesi var. Konuşamadım. Burada da aynı şekilde Sprout'un maskesi. Şurada logo var. Şurada şöyle Brock'un Spike'a takılacak maskesi var. Burada Star Poco var. Bu Brawl Pass'ın ilk başında Super Ranger Brock'un olduğu yerde olacak. Ee, şurada şöyle bir kutu var. Bu kutu bir şeye benziyor ama işte şöyle Colt imza atıyor Colette'nin gizli kitabı, kitabına, defterine. Burada şöyle gitar var. Poco'nun gitarı var. Ee, şurada şöyle Poco'nun şapkası var. Burada Spike Tick'in maskesini giymiş. Sonra burada böyle Max'in enerji içeceği var. Burada da Spike'ın çorabı var. Burada El Primo'nun iki tane lambası var. Lambalı kafası işte. Burada da yeni logomuz var. Şunun arkasında bir şey var mı bilmiyorum. Ee, başka burada Spike'ın avize gibi bir şey. Bunlar da avize galiba. Ondan sonra başka neler var? Hmm. Şurada Spike'ın terliği. Burada büyük kutu. Burada çay bardağı. Başka ne gösterebilirim?
Şurada Colt yazıyor. Şurada ise bir resim var. Onu zaten göstermişlerdi. YouTube'da e, bazı kişiler göstermişlerdi. E, şurada Dynamike koşuyor. Burada da Spike'ın ateş, ateş etmiş galiba. Evet, burada ateş ediyor. Bu tarafa doğru geliyor. Dynamike atıyor galiba. Evet, Dynamike atıyor. Ee, şu boncuklar ne bilmiyorum. Boncukların ne olduğunu bilmiyorum. Hmm. Şurada Frank var. Elinde Spike'ın çorabını tutuyor. Spike'ın çorabını tutuyor. Şurayı şöyle bir parlaklığını kısıp geleceğim. Oraya bir... Arkadaşlar bu bölgede yapamadım. Parlaklığını yapamadım. Burada bir şey istiyor, onu yapamadım da ben. Telefonun kendi düzenleyicisini de yapmaya çalıştım, olmadı. Şöyle ben... Arkadaşlar yok. Yapamadım. Parlaklığını kısıp bir şey yapamadım. Burada şöyle bir şey var şurada. Şurada şöyle bir şey var. Günlüğü kilitlemek için mi? Colette kilitlemek için mi yapmış? Kitabın altında şöyle duruyor. Birazcık da normal Brawl Stars. Şöyle otuz kutum var. otuz kutum. Ve bunların hepsini yarın teker teker basacağım. Şimdi biz bunu yapalım. Savaş topu. Buradan hangi karakter alalım? Hmm. Şuradan şöyle boğuyu alalım. Şuradan şöyle çıkalım. Arkadaşlar kulübümüze de gelebilirsiniz. Sucuk diye kulüp. Biliyorum öteki videomda da başka bir kulüp diyelim. Bu kulüp de başka. Kulüpten kulübe atlıyoruz. Çünkü kimse gelmemişti oraya. Şöyle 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 şöyle. Hadi hadi hadi. Of, aldım onu. Alırız onu. Onu da aldık. Şöyle ben gideyim gole yavaştan. Hadi Shelly ya. Gelme.
Hayır, atamadım. on dakikalık video yapmaya çalışacağım. Gelin gelin, yardıma gelin, yardıma gelin. Şöyle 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 şöyle. Aldım. Ateş etme bana. Onu öldürün. Onu öldürün. Öldürürsünüz. Shelly birazcık zor ama. Şöyle bir çalım. Olmadı. Bunu bir ara yapmıştım. Videosuz yapmıştım. Gol kurtardım diyecektim. Uf. Kurtardım. Şşt, at bana. Hayır ama ya, ne yaptın? Şöyle ileri atalım. Helal. At onu bana. At onu bana. At onu bana. At onu bana. Neyse. Şöyle atalım. Boom. Puf, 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 puf. Patlattık. At bana. Ne olur at bana. At bana, at bana, at bana. At bana, bana at, bana at. Bana at, bana bak. Crow ne yaptın kanka ya? Helal. Crow güzel oynuyorsun da. Yani onu yapmasaydım bir gol daha atıp maçı kısa kesebilirdik diyecektim. Gol oldu. Burası bayağı değişti. Şöyle bir el daha atalım. Evet, kabul etti. Crow sen de kabul et. Helal. Şöyle. Uf. Aa, bu düştü. otuz beş mi otuz dokuz mu ne oldu? Şu Mortis bana çıksa alacağım da. Uf. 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 Uf uf uf, işe yarıyor, işe yarıyor, işe yarıyor diyecektim, gol girmedi. Şöyle şunu da atalım. Patla. Bam. Tutmadım. Ya öl ya, öl. Öl öl. Ben Crow'un intikamını almayacağım mı sanıyorsunuz ha? Alamadım ya. Helal Jesse.
Hı hı. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? Evet. Onlarmış. Lan dalsanıza. Helal. Gizli gizli dalıyorlar. Ha, gelirsiniz gelirsiniz. O golü yedirttirir miyim ben hiç? Kendine güvenen Mortis. Ya hadi ya. Puf. Hmm, değdiremedi. Bekle geliyorum kardeşim. Hey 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 hey, tutun. Helal, ben tuttum be. Hayır. O be Crow, son anda yetiştim be. Hayır hayır hayır, atma atma. Ne yaptın? Salak mısın kardeşim? Allah'ım ya, manyak ya. Abi ya. Ne güzel deniz atıyordu. Abi Crow salak mısın ya? Salak mısın ya? Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere.